Büyükşehir Belediye Başkanı Zihni Aldırmaz'ı konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Okul Müdürüm, değerli Kızılay Başkanım, sevgili gençler, hepinize sevgiyle selamlarımı buradan iletmek istiyorum. Tabii aslında ben mikrofonlara yabancı biri değilim ama bu kadar muhteşem tabloyu görünce heyecanlandım. Hepinize saygılar sunarım. Burada Ortak Akıl Toplum Projesi kapsamında çok önemli bir görev yapıyorsunuz. Biz aslında bu görevi yaptığınız günleri ve sayıları, hizmet noktalarını hatırlamanız için size küçük hediyeler vermeye çalışacağız. Bu projenin bir parçası olduğumuzu göstermek için. Ayrıca biz de kan vereceğiz tabii, o ayrı bir şey ama e, burada hakikaten okul müdürümüzü, Kızılay Başkanımızı, burada benim daire başkanı, genel sekreter yardımcısı arkadaşlarım var. Efendim basınımızın önemli yazarlarından Bekir Feyzi Yıldırım Bey var. Efendim müdür arkadaşlarımız var. Hep birlikte sizin için buraya geldik. Ben buradan aslında bu yaptığınız hizmetin karşılığı değil, sadece bu hizmeti yaptığınız günü hatırlamanız için yüz elli üniteyi geçen kardeşimize bir taşınabilir bilgisayar hediye edeceğiz. Ama o yüz elli ve yüz ellinin üzerine çıkan arkadaşım, ayrıca iki arkadaşımızın, hem polis müdürümüzün, okul müdürümüzün hem de Kızılay'ın vereceği hediyeyi de alacaklar. Öyle anlaştık. Yani elbiseyi de alacaklar, flash belleği de alacaklar. Dolayısıyla bilgisayarı da alacaklar. Tabii bizim vereceğimiz bu kan da buna bir e, katkı olacaktır. Ben bu yaptığınız hizmetin Türkiye için, ülkemiz için çok büyük hizmetler yapıyorsunuz ama kan vermek ayrı bir şey. Her şeyi yapabilirsiniz ama kanı sadece verebilirsiniz. Bu bir sevgi işidir, bir gönül işidir, bir vatan borcudur. Hakikaten bu yapmış olduğunuz önemli görevlerden dolayı sizleri tebrik ediyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz, sizlerle iftihar ediyoruz. İnşallah İnşallah geleceğimizi sizler koruyacaksınız. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman yanınızdayız. Ne zaman bir görev düşse sizinle birlikte olmaya hazırız. Bundan sonra da projelerde beraber olacağız. Şimdiden hayırlı olsun. Hepinize saygılar sunarım. Bir de bilgisayar vereceğimiz arkadaşı Sayın Başkanım buyurun verelim. Siz de artık şey, konfeksiyon mağazasına gönderirsiniz. Ayrıca şey yapalım. Buyurun.
Kan bağışında bulunacak değerli büyüklerimizi ve misafirlerimizi Kızılay görevlilerinin bulunduğu kan alım yerlerine davet ediyorum. Kan verim sırası bekleyen diğer misafirlerimizin ise hoşça vakit geçirmeleri için Yüksekokulumuz müzik grubunu sahneye davet ediyorum.